Arkadaşlar direkt BİM'e geldik. Gördüğünüz üzere ürünlere bakacağız. Ürünlerin fiyatı gerçekten doğru mu? Hepsi içeride var mı? Gördüğünüz ürünleri tek tek olay yerine gelip inceleyeceğim. Bir sürü ürün var arkadaşlar. Bir sürü. Bir sürü. Gördüğünüz üzere teknolojiden tencere, tava, elbiselere kadar düdüklü birçok ürün var içeride. Hepsini şimdi girip tek tek inceleyeceğim. Gerçekten bunlar var mı yok mu? Hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. Evet, birçok ürün şu anda görünüyor. Şurada da abur cuburlarımız var. Evet, bunlar da gerçekten indirimli fiyatlardan arkadaşlar. Abur cuburlarımız. Görüyorsunuz bir sürü ürün var. Bitti. Bir sürü ürün var arkadaşlar. Hepsini hepsini tek tek şimdi girip var mı yok mu, fiyatları doğru mu, hepsini inceleyeceğiz. Hadi o zaman geçelim içeriye. Bu şekilde botlar da var. Üçlük bot fiyatı neymiş? Borcam ürünü. Borcam otuz beş lira.
Bir şeye menekşe verdim. Ne istiyorum sen? Ne görürse onu balkon doldurmuş toprakla yine.
Öyle mi?
He.
Ha. Seviyor.
He.
Biraz da hazır gıdalara bakalım. Dolaptaki hazır gıdalara. Hmm. Evet, kıyma. Dana antrikot kıyma yirmi lira. Kuzubaşı. Şu an son fiyatlar arkadaşlar bu. Et ürünlerimiz. Hmm.
Tavuklar, tavuk ürünleri, hmm. Erkek seramik kase, seramik kaselerimiz. Evet, saatleri görüyoruz. Büyükler için saat ve çocuklar için saat. Ne kadar kaliteli olabilir diye bir inceleyelim isterseniz. Ee, ne kadar kaliteli kol saati çocuk on iki doksan. Büyüklerin saat fiyatı yok herhalde. Bu da çocuklar için. Neymiş lollipop lastik.
Hoş bulduk. Nasılsın abim? Şükürler olsun. İyiyim, işten geldim. Sen nasılsın?
Evet. Ve vantuzlu tutamak. Vakumlu banyo aksesuarları diyor. Tutamak bu herhalde arkadaşlar. Vantuzlu tutamak diyor. Tırnak fırçası. Bu senin makyaj malzemesi. Ahşap düzenleyici arkadaşlar bu da galiba. Üç bölmeli ahşap takı düzenleyici, evet. Bunun fiyatı da yirmi beş lira diyelim. Tipi mutfağınızın vazgeçilmezi diyor. Tipi böyle bir şey. Her şey var ya. Evet. Küpe mi bu ne? Küpeye benziyor. Kolye.
Allah razı olsun abi. Yo ya, aklım başıma geldi. Alır mıyım zam?
Evet. Bir sürü çeşitimiz var arkadaşlar. Bir sürü. Balon. Bu ne? Şunu merak ettim.
Aynen. Yo, almıyorum zaten telefon.
Bu ne? Mandalina.
Tabii ki.
Kötü yanı kıyafetler bu şekilde açık. Açık olması tabii kötü ama fiyatına göre uygun gibi. Temizlik seti. Evet, hazır gıdalarımız, hamburgerler, ee, kaşarlı köfte. Bunların da son fiyatı bu. Evet, fiyat listelerimiz ve birçoğunuzun sevdiği pizza çeşitlerimiz arkadaşlar. Video çekmek çok zor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Sürekli kalabalık, sürekli kalabalık var. Yani bu kadar kalabalığın içinde kamera açıp video çekmek gerçekten zor. Bir de böyle bir antin kuntin bir şeyimiz var. Çözemedim ne olduğunu. Bayanlar bilir belki, bilenler yoruma yazabilir. Ben anlamadım ne olduğunu. Bilen istedim acaba. Yine böyle bir şey var, ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler yoruma lütfen. Çiçeklerimiz ve tekrar bir kalabalık. Gelin biraz cipslere bakalım isterseniz sinema keyfi için. Hmm. Bim'in kendi çıkarmış olduğu cipsi bunlar. Sizin için deneyeceğim arkadaşlar bunları. Yeni ürün diyor. Nutella yeni ürün. üç buçuk T L. Mısır.
Buradan meyveler de çok var. Bayağı meyve var. Meyveler meyveler. Hmm. Zaten bildiğimiz e, Bim'in klasik klasik bu dolabı, abur cubur dolabı. Klasik yüzyıllardır var diyebiliriz. E, belki biz doğmadan yine bu dolabı yapmışlardı. Hiç değişmez. Aynı yani. Nereye girerseniz girin mutlaka bu dolabın aynısını burada görürsünüz. Arkadaşlar elimden geldiği kadar çekim yapmaya çalıştım. Emin olun çok kalabalıktı. O yüzden her yeri çekemedim. Kusura bakmayın. Kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.